O zaman boşuna dönmüşüz. Gidebiliyormuşuz demek ki. O, o zaman dönmüştük ya. Bilmiyorduk tabii. Bak aşağıdaki yola iniyormuş. Ya zaten şöyle bir şey var. Her yerde patika var aslında. Evet, her yerde bir patika var insanlar. Ama bak gemilere yaklaştık. Buranın manzarası da güzel. Ada mahallesi. Burası jandarma sanırım. Jandarma bloklarının olduğu yer. Şu ilerisi. Şiyan. Zeytinliğe iniyor sonra. Aa, gemilere ne kadar çok gemi gelmiş. Tamam. Şimdi geldik. İleriden inebiliriz. Aşağının oradan. Daha yukarıdan.
Şuradan değil mi?
Yok, daha yukarıdan.
Yukarıdan. Tamam.
Zeytinliğin oradan direkt iniyor aşağıya. Direkt deniz manzarasına yani. O şeyin oraya ineceğiz direkt, çamlıkların oraya.
Şuradan nereye?
Hem buradan inelim çünkü manzaraya karşı inelim, denize karşı. Denize karşı yürürüz. Şunlardan. Burası çok tehlikeli ya. Ben şuradan gitmeyi tercih ediyorum çünkü daha rahat yürüyeceğim. Ay ben arabamı burada park etmem. <laughs> El freni gitse gider. Bir problem çıksa. <laughs> Aşağıda. Aa, çok güzel görünüyor. Güzel bir mahalle. Manzarası açısından.
Görmek, işitmek, duymak, düşünmek ve konuşmak.
Miau. Miau.
Aa, ha canım yavrum.
Miau. Miau. Ama mama yok.
Ha canım.
Mama yok.
Ha canım.
Mama yok.
Ha canım benim yavrum. Ha canım benim yavrum.
Mama yok ki.
Ha canım. Ne oldu yavrum? Ha, canım.
Konuşuyor bizimle. Miau.
Canım canım canım.
Mama bitti, yok ki mama bende.
Sevgi istiyor bir de. Ha canım.
Gel seveyim seni.
Aa, Ay canım benim.
Oy oy oy.
Canım canım yavrum.
Çok da güzel maşallah.
Seni çok seviyorum ben. Seni çok çok seviyorum. Çok seviyorum seni. Çok seviyorum.
Hoşça kal.
Hadi, hadi seni ay canım benim. Seni çok seviyorum.
Çok tatlı.
Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Canım. Hadi benim.
<laughs> Bir yana geliyor.
Ah, canım.
<laughs>
Seni çok seviyorum ben çok.
Miau.
Çok çok seviyorum. Oh canım.
Ay hareketlere bak.
Sen ne yapıyorsun böyle?
Miau.
Sen ne yapıyorsun böyle? Oh canım.
<laughs> Bak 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 bak.
Ah, ah. Oh canım. Hadi benim. Aa, canım benim. Canım benim. Hadi. Oh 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 oh. Oh canım canım canım. Oh canım benim yavrum, oh canım. Oh tatlı. Oh canım.
<laughs>
Seni çok çok seviyorum. Seni çok çok seviyorum. Seni çok çok seviyorum. Seni çok çok seviyorum. Sen ne kadar tatlısın böyle. Sen ne kadar tatlısın. Oh.
Ay.
Hey. Sen ne kadar tatlısın böyle.
Ne oldu? Maması daha suyu var mı sonra mama yemiş.
Ha, var değil mi?
Var var su koymuşlar ya, mama yemiş. Karnı tok. Su koymuş. Efendim. Miau. Ne oldu miau?
Canım canım yavrum.
Ne oldu miau?
Canım benim yavrum. Ha, tatlım benim. Seni çok çok seviyorum. Seni çok çok seviyorum. Ablası geldi buraya.
Aa, annesi de belki. Annesi olabilir. Sanki bu yavru gibi. Miau. Bu yavrusu sanki. Bakayım. Çok da güzel. Oo. Evet sen de çok tatlısın. Miau. Bak bak hareketlere bak. <laughs>
Hadi bay bay. Bay bay.
Hoşça kal. Geliyor bak bak.
Aa, nereye gidiyorsun?
Onun arkasından gidiyor.
Tamam, peki.
Annesi falan herhalde.
Peki, tamam.
Ay.
Canım benim ya. Canım.
Nasıl bana beni de sev diyor.
Canım benim.
Miau.
Canım.
Miau.
Canım. Canım.
Miau.
Canım. Seni çok seviyorum.
Miau. Ne oldu miau? Kenara gel. Araba geliyor. Bu tarafa gel.
Hadi bay bay.
Hoşça kalın.
Bay bay. Bay bay. Bay bay. Canım benim ya. Ne kadar tatlı.
Çok tatlılar. Gerçekten.
Sevgi dolu.
Evet.
Sevgi dolu.
Kesinlikle sevgili Allah.
Sevgi dolu, sevgi.
Bırakamıyoruz, ayrılamadık.
Sevgi dolu, sevgi.
<laughs> Ay.
Sevgi dolu. Ey,
<laughs>
Ne kadar tatlılar. Renkleri de çok tatlı.
Hareketlere bak sen, hareketlere bak. Renkleri de çok güzel. Kendileri çok güzeller. Maşallah.
Canım benim. Maşallah maşallah.
Çok güzeller ya.
Müthiş bir renk ya.
Evet, çok güzeller. Yavrum benim, ikisi de mi?
Hadi bay bay.
Hoşça kalın. Çok tatlılar ve mutlular yani. Bir de aynı zamanda şey değiller. Şuradan da, ne, şuradan inelim şu aradan. Ya da buradan manzara daha güzel görünüyor. İstersen şuradan da inebilirsin. Ya da şu taraftan. Denizdeki en güzel gördüğümüz yer benim. Hı hı. Nereden mi gideceğiz? İftar vakti mi yaklaşıyor? <laughs> Ya da mesaim bitti. Şurada. Şuradan da inebiliriz. Bir sürü gemi gelmiş. Fırtına çıkacak herhalde. Limana gemiler gelmiş.
Evet. Görmek, işitmek, duymak, düşünmek ve konuşmak. Koşmak alabildiğine. Başı dolu, başı boş koşmak. Yaşamak. Hey hey hey, tarafta bu hey hey. Yaşamak. Ne güzel şey. Yaşamak ne güzel şey. Düşün sıcak, düşün kara bir taşa damlayan çırılçıplak bir su sesi. Sevdiğin yemişin rengini, etini, adını düşün. Ve kıpkırmızı güneşi, yemyeşil otu ve koskocaman masmavi bir çiçek gibi açan ay ışığı. Düşün taraftarı. İnsanoğlunun yüreği kafası dolu. Geçen insanoğlunun anlayarak bir usta kitap gibi.
Bence de.
Bir sevda şarkısı gibi duyup bir çocuk gibi şaşarak yaşamak. Yaşamak birer birer ve hep beraber ipekli bir kumaş dokur gibi. Ve hep bir ağızdan sevinçli bir destan okur gibi.
Şu aradan da inebiliriz. Sanki orası daha iyi.
Yaşamak,
Ha, şu yol daha güzel. Denize iniyor sanırım.
yaşamak ne acayip iştir ki Taranta bu. Bugün bu inanılamayacak kadar güzel. Bu anlatılamayacak kadar sevinç şey. Böyle zor, bu kadar dar, böyle kanlı ve bir fazla.
Şuradan inelim bence. Zeytinlik oraya.
La la la.
Bir tanesi o demek ki. Erik ağaçları çiçek açmış.
Efsane masal şehir Sinop. Efsane masal şehir Sinop'ta.
Kesinlikle. Der şair.
Bir güzel, bir güzel antik su perisi.
Der şair.
Bir güzel antik su perisi. Uzanır
Tertemiz berrak suları.
tertemiz masmavi berrak su.
Ha, pardon.
Işıldar masmavi entarisi. Cennetin kalbinde zindan kurulur mu? Dünya şairleri mahkum olur mu? Nazım Sabahattin. Hasretle gitti. Ah ölürüm yüreğim. Vah yüreğim. Evet, bahar gelmiş.
Kesinlikle. Erikler çiçek açmış.
Görüyorsunuz çiçekler.
Şuradan çıkalım şuradan.
Olur. Burası Aşiyan zaten.
Evet.
Şu Aşiyan'ın öbür tarafından çıkalım. Bu aradan çıkıyor zaten. Öbür alt yola.
Azalır gibi oldu değil mi?
Oluyor. O değişiyor. Sürekli değişiyor. Sürekli değişiyor. Şeyleri. Gidiyor, geliyor. Ekmek kokusu. Oo, çok güzel görünüyor. Bak aşağısı. Şuradan, şuradan mı çıkayım? Şuradan inmiyor herhalde.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Şuradan alt yola inelim. Oranın manzarası çok güzel şu an. Güneş çıktı yalnız. Sanki böyle arkasından yağmur yağacakmış gibi görüntü var. İşte, işte şu manzara. Ama bak buraya yol yapmışlar. Buradan inebiliriz.
Evet doğru, iyi bir yerden gelmişiz.
Ben biliyorum burayı. Aşiyan çünkü burası.
İyi bir yerden gelmişiz.
Evet, Aşiyan Zeytinlik.
Evet.
Buradan da yol yapmışlar.
Marrakeş, Marrakeş. Marrakeş.
Keş keş. Marrakeş.
Şimdi ee, ne diyorlar ona? Hay, Barla, e, hani Bodrum'a giden e, şey neydi?
Halikarnas balıkçısı.
Halikarnas balıkçısı e, Akdeniz'e ulaştığında merhaba Marrakeş diyor.
Gerçekten. Hani öyle dediğini bilmiyordum.
Öz, yani özlem içerisinde. Ay yavrum.
Arkadaş nereye gidiyorsun sen?
Ay canım.
Nereye gidiyorsun sen?
Sen nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorsun?
Tamam.
Nereden geliyorsun? Yolunu mu durdum? Tam çekelim kenara. Hadi geç.
Hadi tamam tamam.
<laughs> Çok tatlı ama. Tombik. Tombik. <laughs>
Ne diyor?
Tombik diyorum, cevap veriyor.
Ne diyorsun?
Nereye gidiyorsun? Baksana tombik gerçekten.
Gemilere geldik.
Evet. O yüzden değişti şeyler. Ne oldu?
Demek ki öbür, öbür tarafta rüzgar olabilir ha.
Yok olmaz. Bu tarafta vardı. Bu taraf böyle burada yok. Ne oldu? Nereden geliyorsun?
Del del del.
Gel beraber gezelim.
Niye ağlıyorsun?
<laughs> Çok tatlı.
Niye ağlıyorsun?
<laughs> Tatlılığa bak tat. Şu tatlılığa bak.
Niye ağlıyorsun? Gel, gel yavrum gel. Gel. Gel hadi. Gel, gel. Şundan gel. Tamam. Gel, gel. Ağlama.
Çok şeker ama.
Hadi yavrum hadi. Ağlama canım benim.
Ama sanki böyle yağmur yağdı.
Niye ağlıyorsun? Gel yavrum. Hadi gel. Korkma.
Bölgesinden ayrılmaz, mahallesinden.
Hadi yavrum.
Mahallesinden. Eskiden buradan aşağı direkt inilen yerler vardı. Şimdi var mı bilmiyorum. Şöyle yan şeyler.
Baharın habercileri benim için bu çiçekler. Şunlar.
Evet. Onun ismini unuttum. Öğrenmiştim ama
Tamam muhteşem kokuyor. Kız kız.
gelmez o. Okuyamadım. İstemediğinde şöyle yapıyorsun. Üzerine şey yapıyorsun, kaldırıyorsun. Bahar gelmiş. Gerçekten. Şarjım bitti benim.